Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Tetris turnuvası için nasıl çalışma yapacaksınız bu videoda kısaca açıklamak istiyorum. Bakın, bunun için öncelikle e, tarayıcımın, tarayıcımızın adres satırına burada görmüş olduğunuz web sitesinin ismini yazıyorsunuz. Bu bizim derslerimizi, derslerimizi işlediğimiz web sitesi. Aynen gördüğünüz gibi yazın. Daha sonra site açıldıktan sonra sağ tarafta bakın burada bir bağlantı var. Bu bağlantıya mouse'unuzu üzerine getirerek tıklatıyorsunuz. Bir kere tıklatmanız yeterli olur. Kısa bir süre bekledikten sonra bakın burada Tetris'e dair bir takım bilgiler mevcut. Hızlı bir şekilde okuyun. Zaten çok uzun değil. Hemen altında arkadaşlar iki tane Tetris oyunu var. Bu alt tarafta bulunan oyunu zaten oynayacaksınız. Yani turnuvamız bu oyun üzerinden olacak. Bakın burada Play Now var. Play Now'a tıklattıktan sonra oyun buraya yükleniyor. Yüklendikten sonra bu oyunun buradan sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bakın oyun açılıyor. İsterseniz şöyle tam ekran yapabilirsiniz. Bakın açıldıktan sonra kısa bilgiler var. Şöyle sesini kısalım. Push Start buton, bir butona başlamak için basın diyor. Enter'a bastım arkadaşlar. Bakın burada modu ayarla diyor. Mod Select, Tetris, Giga Tetris, Bio Tetris, Option gibi. Ben Tetris diyorum. Enter yani giriş tuşuna basarak devam ediyorum arkadaşlar. Game Select, oyun ayarı. Yine bir oyuncu olarak devam ediyorum. Tabii siz e, turnuva esnasında aynı ekrandan dört tane arkadaşlarınızla dört tane arkadaşınızla mücadele edeceksiniz. Bir player'a tıklattım. A tipi diyorum. Yine Enter diyorum. Genelde Enter tuşunu kullanıyorum. Level sıfır arkadaşlar. Biz oyun oyunumuzda üçten başlayacağız arkadaşlar. Unutmayın, siz de üçten başlayın. Enter diyorum. Bakın burada müziği seçebilirsin. Hangi müzikte çalışmak istiyorsan. Silence, sessiz diyorum arkadaşlar. Ready, hazır mısın? Evet, hazırım. Bakın burada sağ sol yaparak ve aşağı tuşunu kullanarak hızlanabiliyorsun. Ee, şöyle X ve Z tuşlarını da kullanarak döndürme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. X tuşuna bastığınızda sol tarafa dönüyor, saat yönüne doğru dönüyor. Z tuşuna bastığınızda da saat yönünde dönüyor. Bakın X tuşu saat yönünün tersi, Z tuşu ise saat yönünde. Ee, Z tuşunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış olan bir şey. Tetris oyunun mantığı da dediğim gibi yukarıda yazıyordu. Şimdi burada ben size ince bir şey söylemek istiyorum.
Sizler bu oyunu turnuva esnasında oynarken oyun konsollarını kullanacaksınız. Oyun konsolları nedir? Hemen şöyle görelim arkadaşlar. Gamepad yazalım ve Enter diyelim. Görseller diyelim. Bakın oyun konsolu şudur arkadaşlar. Şöyle bir oyun konsolunda ya da oyun kolu diye de ifade edebiliriz. Bunda oynayacaksınız. Eğer evinizde oyun kolu varsa, basit U S B girişli oyun kolu var ise bu oyuna bağlayabilirsiniz arkadaşlar. U S B girişinize, bilgisayarınızın U S B girişine taktıktan sonra e, bakın şu aşağıda Control Settings var, oyun ayarları. Buraya tıklattıktan sonra Player bir, Player iki, oyuncu bir, oyuncu iki, dört oyuncuya kadar destekliyor. Bakın burayı aktif hale getirin. Oyun kolunu taktıktan sonra aktif hale getirin arkadaşlar. Bakın burada non-detected yazıyor. Saptanamadı diyor. Oyun kolu saptanamadı. Şu anda benim bilgisayarımda oyun kolu yok. Oyun kolu taksaydım U S B girişine e, detected player bir filan yazar. Yani saptandı. Bir tane bulundu yazardı. Buradan ayarlama yapacaksınız. Mesela set dediğinizde burada gamepad'e tıklattığınızda işte start. Start tuşuna bastığınızda ayarlayacaksınız. Up yukarı, down aşağı, left sol, A right. İşte buton bir. Ee, buton bir dediği arkadaşlar X, yani sağ tarafta bulunan küçük tuş. Oradan ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi buradan benim anlattığım bu son otuz saniyelik olayı anlamamış olabilirsiniz ama işin içine koyulduğunuzda, yani oyun kolunu ayarlamaya çalıştığınızda çok basit olduğunu fark edeceksiniz. Ki zaten problem yaşayan arkadaşlar benimle direkt olarak iletişim kurabilirler. Ayrıca ben bu oyun kolu ayarlamayla alakalı durumu yine bir video çekerek e, video koyacağım arkadaşlar. Şimdi e, sizler buradan E S C tuşuna basıyorum. Sayfayı kapatıyorum. Tekrar bir Tetris'e girelim. Çalışırken neler yapacaksınız? Şöyle aşağıya geliyorum arkadaşlar. En alttaki oyun zaten loading yapıyor. Play now diyorum. Play now dedikten sonra arkadaşlar bakın oyun başlıyor. Oyun başladıktan sonra evet, ses biraz yüksek geldi. Sesi kapatalım. Bakın şöyle ilerleyelim. İleri diyelim. Bir player level üç. Şimdi oyunu başlıyorsunuz. Oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Ben şöyle hızlı bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Oynuyorum, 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 oynuyorum.
Bakın yukarıda skor yazıyor. Ben henüz bir skor yapmadım. Tabii sizler burada yapabileceğiniz maksimum skoru yapacaksınız. Çünkü ön elemeye tabi tutulacaksınız. Şimdi bakın oyun bitti şu anda. Devam etmek istiyor musun? Evet ya da hayır diyor. Ben herhangi bir şey bir yere basmadan ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Ekran görüntüsünü çekmem gerekiyor. Sizler şöyle yapabilirsiniz. Ee, cep telefonunuzla ya da annenizin, babanızın, abinizin cep telefonuyla ekranı çekin. Bakın burası görünecek şekilde ekranı çekin tamamen. Bu benim web sitemin Oğuz Bayrak yazan yerlerde görünsün. Ekran fotoğrafını çektikten sonra zaten bu otomatik olarak telefona kaydolmuş olacak. Yapabileceğiniz maksimum sayıda e, puanı yapın. Yaptığınız en yüksek puanı bana elektronik posta vasıtasıyla göndereceksiniz. Nereye göndereceksiniz? Çok basit arkadaşlar. Göndereceğiniz adresi de yazalım buraya. Şöyle bakın. Şöyle not defteri açalım arkadaşlar. Göndereceğiniz adres de son derece basit. Oğuz Bayrak Bilisim et gmail nokta com. Bu kadar arkadaşlar. Oğuz Bayrak Bilisim et gmail nokta com. Bu adrese elektronik posta ileteceksiniz. Bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Bu videoyu şimdi ben sonlandırayım. Oyun kollarının e, bu oyuna nasıl entegre edilmesi konusunda bir video hazırlayacağım ve bu videonun hemen yanına mümkün olduğu kadar kısa sürede koyacağım arkadaşlar. Şimdilik herkese kolay gelsin diyorum.